Havalar yavaş yavaş soğumaya başladı. Kışlık ürünlere de talep arttı. Yaşanan hayat pahalılığında indirim çadırları imdada yetişti efendim. İşte fiyatlar ve çeşit çeşit modeller.
Üzerinize giyindiniz.
Evet.
Oldu mu?
Oldu da biraz büyük. Onu halledeceğiz arkadaşlarla.
Mont bakmayı düşünüyorum. Montlar da fena değildi fiyatları. Oğlumun öbür ay doğum günü, onu bile çıkarabilirim. <laughs>
Kendisine bakan da vardı, hediye alan da kışlık montuyla, kazağıyla, kabanıyla neredeyse yarı yarıya indi.
Örneğin bu kapşonlu kaşe kaşmir kabandır, şapkalıdır. Etiket fiyatı bunun 2500 TL'dir. 1250 TL verebiliyoruz buna.
Önce çocuklar şu anda biliyorsunuz, bu şu anda bu kadar maddi zorlukların içinde anca onlara yetişebiliyoruz yani. Mont, ayakkabı, böyle bir dolanacağız ablası.
İstanbul Kartal'da indirim çadırı kuruldu. Ürünler %50'ye varan indirimlerle satışa sunuldu.
Yağmurluklarımız var. O 400'den başlıyor, 500'e kadar çıkıyor. Kabanların fiyatı 900'dür. Aynı zamanda elbiselerimiz var. Elbiselerimiz de 500'den başlıyor, 800'e kadar çıkıyor.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar gayet uygun, güzel.
Bir mont istiyorum kendime. Yani 1000 liraya da <laughs> dışarıda bulamazsınız. Gerçekten uygun.
Çadırda baştan aşağı yapılan bir kombinin fiyatı 1000 lirayla 1500 lira arasında değişiyor.
Özellikle şu montumuz yağmuru rüzgarı geçirmez. 999'dan 499'a düştü ve gömleğimiz de 449'dan 249'a düştü. Yani totalde 500 TL bu, 300 TL bu, 250 TL de bu. Burası 1050 TL yapıyor. 250 TL de bu olduğu zaman 1300 TL komple giyindirebiliyoruz.
Bu ceketi 1000 liraya aldım arkadaşlardan. Başka yere git 2500 lira aşağı ceket alamazsın. Tam garibanın giyinebileceği, alışveriş yapabileceği bir yer.
Çadırda giyimin yanı sıra gıda ürünleri de vardı. Yöresel lezzetleri tatmak isteyenler soluğu yeme içme bölümünde aldı.
Tadına baktınız sanırım. Nasıl tadı?
Gayet güzel. Ben beğendim ama herkese göre değişir tabii. Peynir özel bir ürün. Fiyatlar maalesef <laughs> süt ürünlerinde oldukça pahalı.
Zaten paranın değeri yok ki. Bugün bir yemek yemeye gitseniz ailece 500-600 lira tek kişiye hesap gelir.